Zaman ve zemin uygun. Yani artık Merkez Bankası'nın faiz indirimi için. Ne bekliyoruz, ne olmalı? Çok kısa aslında ona değinmek istiyorum. Ne düşünüyorumu değinmek istiyorum. elli baz puan sanki artık üst bantta genel beklenti. E ben de katılıyorum. E, yetmiş beş yapabilir mi? yetmiş beşin de ihtimali var. E, ama elli daha yüksek gibi duruyor üst bantta. E, peki hani böyle mi olmalı? Şimdi tabii zaman ve zemin uygun kısmına döneceğim. Zaman ve zemin bu işe uygun hale geldiğinde, yani kur geri geldiğinde, faiz geri geldiğinde, buraya gelişmekte olan ülkelere para girişi olduğunda, gelişmekte olan ülke merkez bankaları veya enflasyonda hafif manşette bizde aslında çekirdekte aynı şeyi göremiyoruz ama manşette geri çekilme söz konusu olduğunda e biz hemen Merkez Bankası faizini indirmeli miyiz? Önce alınması gereken önlemler var gibi duruyor bence. E, senle de aslında konuştuk. Hı hı. Şöyle ki önce bizim kırılgan tarafımız neresi diye bir bakmak lazım. Yani her şey iyiye giderken Merkez Bankası rezervleri. Yani kullanılabilir rezervimize bakalım. yirmi beş milyar dolar kabaca. Yani hı hı. E, dolayısıyla e, bizim ne yapmamız lazım? Bir kere böyle zamanlarda çok hızlı gelişti iş. Yarın da bu böyle devam edecek veya her çeyrekte bundan sonra böyle devam edecek diye bugünden karar vermek biraz erken. Ne yapmak lazım? Sanki önce bir kere döviz e, satım ihalelerini bir yirmi milyona da inmiş olsa bir durdurmak lazım. Sonraki adımda bence döviz alım ihalesi söz konusu olabilir. Ha, ondan sonra faiz indiriminin e, boyutunu ne kadar yapalım falan diye konuşabiliriz. Yapmayalım mı? Yapalım. Yani bir yön verelim. Ama mümkün olduğu kadar düşük yapalım derim. Yani benim görüşüm böyle. Çünkü kırılgan tarafımızı hiçe sayarak işler bundan sonra hep iyi gidecek diye düşünürsek o zaman sert faiz indirimi e, yapabiliriz. Ama bundan sonra böyle gitmemesi durumunda bugün yaptığımız indirimler yarın öbür gün karşımıza e, sert bir şekilde de çıkabilir. Hani benim görüşüm bu doğrultuda.